Merhabalar efendim. Hikmet ehli zatlar buyuruyorlar ki, insanlar İslamiyet'e ne kadar bağlı kalırsa, İslamiyet'e ne kadar uyarsa dünyada ve ahirette yükselir. İslamiyet'ten uzaklaştıkça dünyada da ahirette de felakete düşer. İslamiyet'in bilgileri bir aspirin gibidir buyuruyor hikmet ehli zatlar. Bütün ilaçlarda fayda yüzde yüz değildir. Fakat aspirinde yüzde yüz fayda vardır buyuruluyor. Niçin aspirinde yüzde yüz fayda var? Çünkü aspirin asetil salisilik asit, yani sirke asidi. Sirke ile alakalı Resulullah Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem çok mühim bir hadis-i şerif var. Sirke muhakkak şifadır buyuruyor. Dolayısıyla aspirin de sirkeden imal edildiği için, sirkenin maddelerinden imal edildiği için muhakkak şifadır buyuruluyor. İşte bu aspirini kullanan bir kimse ister Müslüman olsun, ister kafir olsun, ister mecusi olsun, isterse dinsiz olsun, şifasını bulur. Şifaya kavuşur. Allahu Teala onda şifa yaratmış. İslamiyet'in emir ve yasakları da böyle. Devletler için de böyle geçerli. Osmanlı Devleti Osman Gazi'den itibaren halkıyla ve padişahıyla, sultanıyla beraber İslamiyet'e tam uymuşlar ve yükselmişler, yükselmişler. Osman Gazi, Orhan Gazi, Yıldırım Beyazıt Han, Murat Hüdavendigar, Sultan Murat ve Fatih Sultan Mehmet Han zamanında zirveye çıkmış. Ve arkasından Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında devletin sınırları on iki milyon kilometre kareye ulaşmış. Üç kıtaya hakim olmuş Osmanlılar. Niçin? İslamiyet'e tam bağlanmışlar. İslamiyet'e sultanıyla ve halkıyla tam bağlanınca çok büyük İslam alimleri de yetişmiş. Ebu Suud Efendiler, Molla Hüsrevler, Molla Güraniler, Ahmet İbni Kemal Hazretleri ve bunun gibi daha nice İslam alimleri İslamiyet'i her tarafa neşretmişler. Fakat sonra duraklama devri ve gerileme devri başlamış. Halk İslamiyet'ten uzaklaştıkça yavaş yavaş ve çökme başlamış, gerileme başlamış. O halde e, hikmet ehli zatların çok önemli bir sözü var. Hristiyanlar dinlerine ne kadar bağlanırsa, o bozuk dinlerine, O kadar dünyada da ve ahirette de perişan olurlar. Müslümanlar ise dinlerine ne kadar sadık kalırlarsa, bağlanırlarsa dünyada da ahirette de o kadar mesut ve bahtiyar olurlar. İşte Osmanlı altın çağını yaşarken Yavuz Sultan Selim ve Kanuni devrinde Avrupa sürüm sürüm sürünüyordu. Ve biz çökmeye başlayınca onlar Hristiyanlıktan uzaklaştılar ve bu sefer onlar yükselmeye başladılar.